Hz. İsa aleyhisselam inmeyecek, Hz. Mehdi aleyhisselam gelmeyecek diyen bazı kimselerin iddialarına cevaplar. Risale-i Nur'da Hz. Mehdi aleyhisselamın geliş zamanı belli değildir iddiası. En sağlam görüş, gerçek söz üstadın sözüdür. Mehdi ile ilgili. Mehdi'nin gelişi, zamanı, şekli, şemaili belli değildir. Mehdi gelip geçer. Bazen ondan sonra insanlar onun Mehdi olduğunu bilir. Şartı, şekli kimse bunu ispatlayamaz. Cevap: Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'un farklı yerlerinde defalarca Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri 1400'de göreve başlayacağını söylemiştir. İstikbali Dünyeviye'de 1400 sene sonra gelecek bir hakikati Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı asırlarında karip, yakın zannetmişler. Hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat Hz. Mehdi Aleyhisselam dahi bu zamanda gelse.